Yazılı Hazır Mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beşinci sınıflar birinci dönem birinci sosyal bilgiler yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla örnek yazılı soruları için yazılıyım nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Yapamadığınız sorularınızı da soruyolla nokta com adresimize gönderebilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Sorularımızın tamamı açık uçlu sorulardan oluşmakta. İlk sorumuza baktığımızda beşinci sınıf öğrencisi Eylül sosyal bilgiler dersinde öğrendikleri sayesinde ailesinden aldığı harçlıklardan arta kalanları biriktirmeye başlamıştı. Buna göre sosyal bilgiler dersi Eylül'e hangi davranışı kazandırmıştır? Eylül arkadaşlar harçlıklarını biriktirerek tasarruf yapmayı esasen öğrenmiştir. Harçlıklarını biriktirerek tasarruf yapmayı öğrenmiştir. Veya bunun yanında birikim yapmayı da diyebilirsiniz. Bu şekilde cevap verseniz de doğru olacaktır. Hemen geçelim ikinci sorumuza. Bir olayın birden fazla nedeni ve sonucu olmasına ne denilir deniliyor. Bir olayın birden fazla nedeni ve sonucu olabilir ve biz buna çok boyutluluk demekteyiz. Hemen de yazalım cevabımızı. Çok boyutluluk önemli bir kavram. Bu dersiniz için karşınıza çıkabilmekte arkadaşlar. Şöyle düşünebiliriz. Bir olayın birden fazla sonucu ve sebebi olabilir. Nasıl olabilir? Şöyle. Atıyorum Allah korusun sizin bir tanıdığınız vefat etmiş olsun. Siz de onun cenazesine katılmak için ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz. Siz bir işte çalışıyor olarak düşünün kendinizi ve çalıştığınız işinizden izin almanız gerekiyor. Ve o çalıştığınız işveren firmanın da belki size çok ihtiyacı var o dönem. Belki o işi o an yetiştirilmesi gerekiyor ve bunu yapacak sadece sizsiniz. E sizin tanıdığınız vefat ettiğinden dolayı siz cenazesine muhakkak gitmeniz gerekiyor. E işverenin o e, şirketin işi de ne yapmış oluyor? Durmuş oluyor. Durduğunda baktığınızda başka birisinin e, yani bir çalışanın tanıdığı vefat ediyor ama bu ne, neyi etkiliyor? İşveren firmayı bile etkileyebilmekte. Bu şekilde düşünebiliriz. İşte biz buna birden fazla nedeni ve sonucu olmasına çok boyutluluk deme, demekteyiz arkadaşlar. Üçüncü sorumuza devam edelim. Burada deniliyor ki e, doktoru ta, doktorun tavsiyelerine uymak, ilaç kullanmak, hastanenin kurallarına uymak, bu sorumluluklar sahip olduğumuz haklardan hangisiyle ilgilidir? Bizden yazmamız isteniliyor. Şimdi baktığımızda bunların hepsi neyle alakalı? Sağlık haklarımızla alakalı. Doktorun tavsiyelerine uymak yine sağlık hakkımızla alakalı. İlaç kullanmak aynı şekilde. Hastanenin kurallarına uymak yine bunların hepsi sağlık hakkımızla ilgilidir. Ve Türk vatandaşı olduğumuz için devlet hastanelerinde ücretsiz bir şekilde muayene olma ve tedavi altına alınma haklarımızda söz e, haklarımızda olacaktır. Bu haklara sahibiz. Yani bunlar tamamen sağlık hakkı ile alakalıdır.
Bu şekilde söyleyebiliriz. Devam edelim. Dördüncü sorumuz ile. Sümerlerin zigurat adı verilen tapınakların en üst katını gözlemevi olarak kullanmışlardır. Buna göre Sümerler hangi alanla ilgilenmiştir yazınız deniliyor. Gözlemevi nedir öncelikle onu bilmek gerekiyor. Gözlemevi uzayı gözlemlemektir. Yani gökyüzünü gözlemlemektir esasen. Ve baktığımızda zigurat adı verilen tapınaklarla beraber gözlemleme söz konusu oluyorsa uzayı veya işte dediğimiz gibi gökyüzünü, o zaman hangi alanda ilgilenmişlerdir, hangi alanda geliştirmişlerdir kendilerini dediğimizde astronomi alanı olduğunu söyleyebiliriz. Astronomi ve bilim diyelim. Ve bilim alanları ile ilgilenmiştir. İlgilenmişlerdir diyerek bu sorumuzu da bu şekilde tamamlayalım. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından beşinci sorumuzla devam edebiliriz. beşinci sorumuzda deniliyor ki dini bayramlarımız hangileridir yazınız deniliyor. Bizlerin dini bayramları Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı olacaktır. Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı. Mesela milli bayramlarımıza geldiğimizde ne der diyebiliriz? Cumhuriyet Bayramı'nı söyleyebiliriz. Ondan sonra Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı söyleyebiliriz. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı söyleyebiliriz. Bunları aktarabiliriz arkadaşlar. Dini bayram denildiğinde Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı vardır. Mesela Ramazan Bayramı'na Şeker Bayramı demeyin. Muhtemelen o cevabınız yanlış olacaktır. Halk arasında böyle deniliyor olabilir ama o bayramın esas adı Ramazan Bayramı olacaktır ve öğretmenleriniz de sizden bunu isteyeceklerdir. Altıncı sorumuza geçebiliriz. Anadolu'da kurulan uygarlıklar hangileridir? Yazınız deniliyor. Anadolu'daki uygarlıklar için, yani ilk uygarlıklar için şunları söyleyebiliriz. Hititler, Hititler, Frikler, G ile yazalım tabii ki de. Urartular, Lidyalılar, bildiğiniz gibi parayı buldular arkadaşlar ve İyonlar. Yani İyonlar aslında günümüzdeki Yunanistan gibi de düşünebiliriz. O uygarlıkla, uygarlıkla bağdaştırabiliriz arkadaşlar. Gene Anadolu'da kurulan uygarlıklar da bizler için oldukça önemli. Buradaki beş uygarlığı da ben kesinlikle bilmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Çünkü bu tarz bir soru gelecektir diye ummaktayım. Devam edelim yedinci sorumuz ile. Aşağıda verilen halk oyunları hangi bölgelere aittir yazınız deniliyor. Bildiğiniz gibi ülkemizde çeşitli olarak halk oyunları oynanmaktadır. Bu bazı bu halk oyunlarının bazıları başka yerde, bazıları başka yerde oynanmaktadır. Bunun temel sebebi nedir? O bölgedeki kültürden kaynaklıdır, iklimden kaynaklıdır, bitki örtüsünden kaynaklıdır. Peki nasıl iklimden kaynaklı oluyor diye soracak olursanız şu şekilde bakalım. Öncelikle Zeybek nereye aittir? Zeybek Ege bölgesine aittir. Bunu bir yazalım.
Zeybek arkadaşlar Ege bölgemize ait. E, Horon'a baktığımızda Horon da Karadeniz bölgemize ait. Şimdi iklimle nasıl alakalı onu açıklayacağız. Şimdi bildiğiniz gibi Karadeniz bölgesi soğuk bir bölgedir. Çok, çok fazla yağış almaktadır ve bundan dolayı horon halk oyununda olduğu gibi insanların daha fazla hareket etmesi gerekiyor. Horonda da zaten nedir? Daha hızlı bir akış söz konusudur. İnsanlar yerinde durmadan bu şekilde e, ellerini oynatarak ne yaparlar? Oynarlar arkadaşlar. İşte bu horondur. İklim e, tipinden dolayı da farklılık olacaktır Zeybek'le alakalı. Şimdi Zeybek'e baktığımızda Zeybek de as, daha asil bir oyundur. Daha yavaştır, böyle nı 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 diyerek de yavaşlatılarak oynanan bir oyundur. Bunun sebebi de o bölgenin ikliminin sıcak olmasından ötürüdür. Yani bu şekilde de iklime, bitki örtüsüne ve oradaki insanların kültürlerine göre halk oyunlarında değiştiğini söyleyebiliriz. Çayda Çıra ise Doğu Anadolu bölgemize aittir. Onu da bilmekte fayda var. Özellikle Elazığ'ı söyleyebiliriz. Doğu Anadolu bölgesi. Halk oyunları da bizler için oldukça önemli. Buraya da dikkat etmekte ve bilmekte fayda var. Bu üç halk oyununu kesinlikle bilin arkadaşlar. Bunun yanında Seymenler var. Mesela Seymenler de direkt İç Anadolu bölgemizin bir halk oyunudur diyebiliriz. Özellikle Ankara hatta. sekizinci sorumuz. Verilen özellikler Mezopotamya uygarlıklarından hangisiyle ilgilidir yazınız. on puanlık bir sorumuz. Başkentleri Ninova şehridir. Dünyanın ilk kütüphanesi olarak bilinen Ninova Kütüphanesi'ni kurmuşlardır. Sümerlerden öğrendikleri çivi yazısını Anadolu'ya getirerek Anadolu'da tarihi çağları başlatmışlardır. Çağlar nasıl başlıyor? Tarih veya nasıl başlıyor? Yazının icadıyla beraber. Sümerler yazıyı buluyor ama yazıyı Anadolu'ya kim getiriyor? Tabi o zaman günümüzdeki gibi bir iletişim söz konusu değil. İnternet yok, o yok, bu yok. Ulaşım araçları zaten çok ilkel ve bundan dolayı mesela Sümerler'de yazı bulunsa dahi bize ulaşması epey bir zaman almaktadır. İşte bunu beraber mesela bu uygarlık bir seyahat ettiğinden dolayı oradaki yazıyı gelip Anadolu'ya getiriyor. Zaten sadece şu Ninova şehrinin başkentleri olmasından da bilebiliriz. Cevabımız Asurlular olacaktır. Asurlular yazıyı bulmuyor ama Sümerlerin bulmuş olduğu yazıyı Anadolu'ya getirip Anadolu'ya öğretiyorlar. Son sayfamıza geçmeden önce arkadaşlar gene videomuza e, beğeni atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayalım diyelim ve dokuzuncu sorumuza geçelim. Son iki sorumuz kaldı. Buna göre ülkemizde bulunan tarihi mekanlara iki örnek veriniz. Geçmişte yaşayan insan topluluklarına ait kalıntıların bulunduğu yapı ve alanlara tarihi mekan deniliyor. Geçmişte yaşayan insan topluluğuna ait olacak. Yani eski olacak, tarihi olacak. Buna göre tarihi mekanlar örnek verdiğimizde neyi verebiliriz? Mesela Ayasofya'yı söyleyebiliriz.
Ayasofya tarihi bir mekandır. Baktığımızda geçmişte yaşayan insanların oluşmuş olduğu ve o insanlara ait kalıntıların bulunduğu, eserlerin bulunduğu, çizimlerin bulunduğu, boyamaların bulunduğu bir mekandır şeklinde söyleyebiliriz. Bunun yanında ülkemizden başka örnek verdiğimizde Efes Antik Kenti'ni verebiliriz. Efes Antik Kenti gene e, önemli bir ifade olacaktır. Göbekli Tepe'yi verebiliriz vesaire vesaire diyerekten burayı aslında daha da uzatabiliriz. Sizin aklınızda olan mekanlar varsa da onları da yorumlar kısmında belli etmeyi unutmayın. Bu sorumuzu da geçebiliriz. onuncu ve son sorumuza geldi sıra. Buraya baktığımızda Atatürk Ortaokulu'nun beş A sınıfında öğrenim görüyorum. Kardeşlerim, annem ve babam ve dedem ile sabahları kahvaltı yapmayı çok severim ifadelerini kullanan bir öğrenci hangi rollere sahiptir? Yazınız deniliyor. Bu öğrenciye baktığımızda öncelikle okulda okuduğundan dolayı bir öğrenci olduğunu, yani bir rolünün öğrenci olduğunu söyleyebiliriz. İlk olarak öğrencidir. Bunun yanında kardeşleri olduğu için diğer bir rolü ise kardeştir. İşte abi veya abla veya kardeş direkt bu şekilde olacaktır. Sonra anne ve babası olduğundan dolayı aynı zamanda evlat rolünde de sahiptir. Dedesi de olduğundan dolayı aynı zamanda torun rolüne de sahiptir. Ve buraya bakarak neyi söyleyebiliriz? Aslında bir kişinin birden fazla rolünün olabileceğini söylemekteyiz. Mesela şu an ben size e, ders anlatıyorum arkadaşlar. Ben bir öğretmen olmuş olayım. Sonra işte benim oğlum için de ben neyim? Bir babayım. Yani gene iki rolüm oluyor. Birden fazla rollülerim olabilmektedir. Bu şekilde de aktarabilmekteyiz. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Daha fazla örnek yazılı soruları çözmek istiyorsanız yazılıdayım nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Yapamadığınız sorularınızı gönderebileceğiniz soruyola nokta com adındaki sitemizde yayına geçti arkadaşlar. Orayı da kullanabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.